Arkadaşlar bundan kaç gün önce burası çöktü. Burayı gördüğünüz gibi. Bura komple fuhuş yatağı. Karşı taraf gördüğünüz gibi fuhuş yatağı. Gördüğünüz gibi. Milletin en son burada çocuğu bir can alacak. İnanın çocuğu burada bir can alacak. Sizlerden desteklerinizi istiyorum. Belediyenin çalışmasını istiyorum efendim. Komple yıkılmasını istiyoruz. Buraya bir çare bulun. Ne olursunuz buraya bir çare bulun. Gördüğünüz gibi komple fuhuş yatağı olmuş ya. Şuraya bakın. Bir tanesi şurada bir altında kalsa ne olacak? Bir can gidecek ya. Şu elektrik kablosuna baksanıza, bir tane eline bir tanesi elini soksa resmen burada ölüp gider. Gördüğünüz gibi şuralar komple açık. Yetkilerimizin böyle çalışmasını istiyoruz. Belediyenin özellikle şu bataklığı temizlemesini istiyoruz. Şu içeriye resmen bakar mısınız? Milletin buraya resmen bir çocuğu geliyor ya. Şuraya bakın, yukarılara bakın. Çok kötü bir şey. İnanın çok kötü bir şey ya. En son burada bir tanesi en son bir çocuğumuza bir şey olacak diye inanın korkuyoruz. Biz mahalle desteklerimiz, bütün mahalle Allah razı olsun. Mahallemizin destekleri de var zaten. Şu yukarılar bir, şuraya bir resmen bakın. Resmen burası resmen bir fuhuş yatağı. İnanın diyorum fuhuş yatağı. Milletin buraya çocuğu çıkıyor merdivenden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani resmen burayı iki defa yaktılar. İnanın iki defa yaktılar. Gördüğünüz gibi şu içerilere bakın. Resmen şu içerilere bakın. Milletin nasıl çocukları çıkıyor buraya ya. Her gün buraya çocuk çıkıyor. İnan sizlerden şu belediyenin hemen yapılmasını istiyoruz. Desteklerinizi istiyoruz.
Buranın fuhuş yatağı bir an önce yıkılmasını istiyoruz.